Merhaba arkadaşlar, bugün Bitcoin kıtlığı ve enflasyon üzerine konuşacağız. Biz enflasyonu her zaman paramızın değer yitirmesi olarak düşünüyoruz. Doğrudur ama bunu şöyle düşünmeliyiz. Emeğimizin değer yitirmesi. Yani ben sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Akşam benim emeğim karşılığı olarak 100 birim bir ücret ödeniyor. Ama o akşam takım elbiseli yaşlı amcalar para basılmasına karar veriyorlar. Sabah uyanıyorum, benim emeğimin karşılığı 50 birim paraya düşmüş. Yani benim param değil de bir gün önceki emeğimin yarısına el koyulmuş oluyor. Hani derler ya enflasyon en büyük hırsızlıktır diye. Evet, doğrudur arkadaşlar. Enflasyon en büyük hırsızlıktır. Yani enflasyon konusunda da sadece o ülke, bu ülke, şu ülke için konuşmuyorum. Yani Avrupa'sı, Amerika'sı, Uzak Doğu'su, Afrika'sı, Asya'sı, bütün dünya için geçerli. Genel olarak konuşuyorum. Ve para basılmasına karar verilmesi o yetkililerin beceriksizliğini örtmek için kullandıkları bir eylem. Yani gelir gider dengesini sağlayamadıkları için nakit açığı ortaya çıkıyor. Nakit açığını kapatmak için de para basıyorlar. Yahut da farklı amaçlar için para basılmasına karar veriyorlar. Yani son olarak onların beceriksizliğini benim emeğimle örtmek zorunda kalıyorum. İnsanların emeğiyle kendi beceriksizliklerini örtüyorlar. Şimdi bütün dünya için dedim, yine Amerika'dan yürüyeceğim. Neden? Çünkü Bitcoin'in rakibi olarak dolar görülür genelde, en büyük rezerv para olduğu için. Şu an Amerika dahi 2 ay önce 32 trilyon dolar borcu vardı. Şu an 35 falan olmuştur diye tahmin ediyorum. Tam sayıya hakim değilim. Her yaz mesela bütçe kavgaları çıkar. İşte kamu işleri, kamu düzeninin bozulacağı, borçların ödenemeyeceği gibi cumhuriyetçilerle demokratlar arasında borç krizi çıkar mesela. Amerika dahi sürekli borçlanarak, yani halkının ve dolar taşıyan, dolar bulunduran herkesin emeğini çalarak ayakta kalmaya çalışıyor. Ve bunun karşısında bizim tek tutar dalımız veya en büyük tutar dalımız Bitcoin oluyor. Şimdi diyeceksiniz altın. Evet, altın da tutar dalımızdır ama altın dahi Bitcoin kadar sınırlı bir arza sahip değildir. Yani yarın bir gün bir yerde bir maden keşfedilir. Atıyorum altın üretimi çok artar. Yahut da o söylenen uzay madenciliği yapılır. Arz çok artar. Bilemiyoruz ama Bitcoin'i ne yaparsanız yapın 21 milyon tane üretebiliyorsunuz. Şimdi benim burada dikkat çekmek istediğim konu, aslında bu videonun da ana konusu şuydu. 21 milyon Bitcoin'den emin miyiz?
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bitcoin'in şu an ekranda da görüyorsunuz 21 milyon, evet, üretim sınırı var. Bunun 19 milyon 600 bin tanesi üretilmiş. Ancak bunlardan 1 milyonu, 1 milyon 96 bin siz ekranda görüyorsunuz. Satoshi Nakamoto'ya ait ve bunlar hiç oynamamış, yerinde duruyorlar. Yani bizim arzımız biraz daha kısıtlandı, biraz daha azaldı. Yine farklı sayılar verenler var da ben alt sayıyı alacağım. 3 milyon Bitcoin'de 10 yıldır veya şöyle diyeyim uzun yıllardır hareketsiz duruyor. Bunların ne olduğu hakkında kesin bir bilgi yok. Ama şöyle tahmin yürütüyoruz. Bunların ya cüzdan anahtarları unutuldu ya da sahipleri vefat etti. Yani totalde şu an 4 milyon Bitcoin hareketsiz, atıl durumda. Yani arzı kısıtlandı. 21 milyondan 4 milyonu çıkarın, 17 milyona düştü arz. Daha fazlası yok. Ve bunların yanında da Bitcoin'i satmamak üzere alanlar var. Michael Saylor gibi. Yani adamın 200 bin tane Bitcoin'i var ve kesinlikle satmayı düşünmüyorum diyor. En yüksek fiyattan da almaya devam edeceğim diyor. Yani şuraya geleceğim. 21 milyon üretimi var ama piyasada insanlığa sunulan Bitcoin sayısı çok daha az. Ve kesinlikle enflasyonu yok. Yani sözün özü toparlayacak olursam, takım elbiseli yaşlı amcaların beceriksizliğini örtebilmek için kullandığı enflasyondan kurtulmanın en etkili yolu bence Bitcoin. Bunları neden söylüyorum? Arkadaşlar, evet fiyatına bakacağız. Fiyatı iner, çıkar, yatay gider, o olur, bu olur. 100 bin dolar olur, 1 milyon dolar olur. Ama Bitcoin'deki geleceği görmenizi istiyorum. Bitcoin'in felsefesini anlamanızı istiyorum. Bitcoin paradan çok daha değerli bir şey. Paranın çok daha ötesinde bir şey. Söylenebilecek çok şey var ama ben bugün bu şekilde bırakacağım. Bazı şeyleri de artık kendinizin düşünerek üretmesini, kendinizin anlatmasını istiyorum. Herkese beni dinlediği için teşekkür ederim. İyi akşamlar, görüşmek üzere, bol kazançlar.